Antalya Kaleiçi. Park, bahçe, Kaleiçi girişi, sağ, sol her yeri polis kordonuyla kapatılmış durumda. Sokaklarda tek tük insanlar var. Hava sıcaklığı otuz dereceye geçkin. Kaleiçi'ne doğru yürüyorum. Sokakta polis hemen ele fotoğraf makinesiyle gördüğü zaman hemen ceza yazıyor. Onun için cep telefonu çekiyorum. Yani durum bu. Henüz hiçbir şey normal değil. Yani masalar, sandalyeler toplanmış vaziyette, restoranlarda, kafeler kapalı. Kaleiçi sessiz. Yani tut gibi şekilde Antalya'ya geldiniz. Kaçak yollardan bir şekilde geldiniz. Gelmeyin de geldiniz. Hiçbir yeri gezemezsiniz. Bak ben Antalyalıyım. Antalyalı olmama rağmen gezemiyorum. Yani bak polis girişi, bekçiler bekliyor. Saat Kulesi, Yivli, Yivli Minare. Giriş yasak Kaleiçi'nin. Polis koruması altında. Evet, banklar, banklar her yer kapalı. Banklara dahi oturamıyorsunuz. Yani tek tek insanlar var. Yani gördüğünüz gibi Kaleiçi'nin girişi. Evet, ara sokaklarda dükkanlar kapalı. Dönerciler kapalı. Masalar toplanmış halde. Tek tük market açık. Büfe. Büfe tarzı. Büyük bir hevesle geldim ama Kaleiçi'ni gezemedim maalesef. Haberiniz olsun. Dönerciler paket servisine devam ediyor. Normalde buralara adım atacak yer bulamazsınız. İğne atsan yere düşmez. O kadar kalabalık olur yani. Tarihi Kaleiçi'nin girişi burası. Bu cadde. Yazın insanlar ayak ökçelerini basa basa o kadar yakın yürüyorlar ki yani adım atsan yere, iğne atsan yere düşmez.
Evet. Hiçbir banka oturamıyorsunuz. Yorulsanız bile oturamıyorsunuz. Maalesef. Evet. Anlık Antalya sokakları. Burada biraz yoğunluk var gibi sanki. Evet. Ama sosyal mesafe sanki korunuyor gibi. Evet. Sosyal mesafe uyuluyor hemen hemen. Şu amcalar hariç. Bak sosyal mesafe. Bir buçuk metre, iki metre. Evet. Ufak ufak alışveriş merkezleri açılmış. Çalışmaya başlamış filo mağazası. Normalde sokağın üst yoldan girişi bu. Komple kapalıymış aslında. Ama artık son günlerde gevşetmeden dolayı şurası açık. Bekçilerimiz var. Uyarıyorlar halkı. Sokağın girişinde. Artık sokaklarda bekçiler görev yapıyor aktif olarak. Evet, kaleiçi'ne giren, yukarıdan aşağı inen ana caddenin girişi. Teşekkürler. Yani Antalya'ya gelirseniz gezemezsiniz arkadaşlar rahatlıkla. Bu gördüğünüz kişiler Antalya'nın yerlisi. İhtiyaçlar için çıkmışlar çarşıya. Pek gezen görmezsiniz, göremezsiniz. Evet. Boğaçayı projesi. Eski belediye başkanımız Menderes Türel'in eseri. Buraya giriş de yasak. Gezmek, parklarda, bahçelerde, dinleme tesislerinde gezmek yasak. Fotoğraf çekmek yasak. Yine de elimizden geldiğince bir görüntü alayım dedim. dedim. Şu anda Boğaçayı projesi bakımsızlıktan yosun tutmuş vaziyette. Çiçekler neredeyse kurumak üzere. Sulamamışlar bile ya. Yazık günah ya. Şimdiki mevcut belediye sulamıyor galiba. Bakar mısın? Ot bağlamış çiçekleri.
Komple yosun bağlamış. Yani yazık, günah. Şu karşı taraflarda gördüğünüz gibi komple dinlenme tesisleri, parklar, çocuk alanları, çocuk bahçeleri, kafeler, dinlenme yerleri, yürüyüş yolları. Şu anda kaderin hem kapalı olmasından dolayı hem de kaderini terk edilmiş resmen ya. Başkasının projesine sahiplenmeme gibi bir şey var yani. Hani bakar mısın ya? Bu, bu proje Antalya'ya ait bir proje yani. Sen yaptın, ben yaptın, yanlıştı, doğru tartışmanın anlamı yok. Yapılmış bir şeye sahip çıkmak lazım. Güzelim bir çevre düzenlemesi olmuş ama şu anda yosun götürüyor. Kokuyor resmen.